Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Notcopy Yayınları'nın İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nde okuyan öğrenciler için hazırlamış olduğu yardımcı kaynak kitabındaki istatistik ders notunun 13. ünitesini inceleyeceğiz. 13. ünitemiz basit indeksler konusundan oluşmaktadır. Ekonomi alanında öne çıkan göstergelerin birçoğu indeks olarak raporlanmaktadır. Bunlara tüketici fiyat indeksi, sanayi üretim indeksi, perakende satış indeksleri, iş gücü maliyet indeksi ve inşaat üretim indeksi örnek olarak verilebilir. İndeks en basit şekliyle arkadaşlar değişimin ölçüsü olarak tanımlanabilmekte. Baz yılı dediğimiz indekste karşılaştırmada esas alınan, temel alınan yılı göstermekte. Yani bir karşılaştırma yapacağız. Orada temel aldığımız bir yıl var ya da baz aldığımız bir yıl var. Buna baz yılı diyoruz. İndekste değişimini görmek istediğimiz değer cari değer olarak adlandırılıyor. Dolayısıyla indekste biri cari değer, diğeri ise baz yıla ait değer olmak üzere iki değer bulunmakta. Bu değerler oranlanıp 100 ile çarpılmakta. Bir değişkenin ya da değişkenlerin değerlerinde zaman içinde veya mekanlar arasında ortaya çıkan değişmelerin oransal ölçüsü olarak tanımlanabilen indeks, iki değerin birbirine oranlanmasıyla elde edilmektedir. Demek ki neymiş indeks? Bir oransal ölçü. İndeks tiplerine bakalım. Zaman serilerine dayanan indekslere zaman indeksi adı verilir. Bu indekslerin hesaplanmasında kapsanan madde, mal ve hizmet sayısı, esas alınan dönem ve maddelerin önem yani ağırlık derecesi dikkate alınarak sınıflandırılma yapılmaktadır. İndekslerin sınıflandırılması madde sayısına göre indeksler, basit indeksler, bileşik indeksler olarak adlandırılır. Esas alınan döneme göre ise sabit esaslı indeksler, değişik esaslı indeksler olarak isimlendirilir. İçerdiği maddelerin önemine göre ise ikiye ayrılır. Tartısız indeksler ve tartılı indeksler olmak üzere.
İndeks hesabında tek bir madde ele alınıyorsa, tek bir madde olduğu için buna basit indeks diyoruz. Birden fazla madde hesaplamaya dahil ediliyorsa buna bileşik indeks adını veriyoruz. Zaman indeksleri hesaplanırken esas alınan dönem sabit tutulabilir ya da değiştirilebilir. Eğer indeksin hesaplanmasında bir dönem baz olarak alınıyorsa buna sabit esaslı indeks, sabit bir dönem yerine hesaplanacak dönem değerinin bir önceki dönem değerine oranlanmasıyla elde ediliyorsa buna da değişik esaslı indeks veya zincirleme indeks deniyor. Her bir maddenin eşit öneme sahip olması durumunda tartısız indeks ve maddelerin farklı önem derecelerine sahip olması durumunda ise tartılı indeks deniyor. Tartısız ve tartılı indeks birden fazla maddenin bulunduğu bileşik indeksler için hesaplanıyor arkadaşlar. Eğer maddelerin önem düzeyleri aynıysa tartısız, farklı ise tartılı indeks. Tek bir madde için indeks hesaplanması halinde basit indeks, örneğin et fiyatı indeksi, tiyatro bileti fiyatı indeksi, benzin litre fiyatı indeksi gibi indeksler basit indekslerdir. Zaman serisindeki belirli bir dönemin sabit tutulup serinin değerlerinin bu baz alınan yıla göre oranlanmasıyla sabit esaslı indeks elde ediliyor. Eğer bu hesap tek bir madde için yapılırsa, yani sadece benzin fiyatları için yapılırsa buna sabit esaslı basit indeks adı veriliyor. Şimdi ünitenin sorularına bakalım. Aşağıdakilerden hangisi en basit şekliyle değişimin ölçüsü olarak bir değişim var, bunun ölçüsü olarak tanımlanır. Ne demiştik biz buna? İndeks adını vermiştik. Doğru cevap D şıkkı. İkinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi indekste karşılaştırmada esas, temel alınan, ne demiştik biz buna? Baz yıl demiştik. Bu temel alınan yıla baz yıl adını verdik. Dolayısıyla C şıkkı doğru cevap. Üçüncü soruya bakalım. Zaman serilerine dayanan indekslere ne adı verilmektedir? Zaman serilerine dayandığına göre zaman indeksi denir değil mi? Bu indekslerin hesaplanmasında kapsanan madde, mal ve hizmet sayısı, esas alınan dönem ve maddelerin önem derecesi dikkate alınarak sınıflandırılma yapılmaktadır. Zaman serilerine dayanan bu indekslere biz ne diyorduk? Zaman indeksi. Tek bir madde için tek bir madde varsa buna basit indeks diyorduk. Doğru cevap B şıkkı. Zaman serisindeki belirli bir dönemin sabit tutulup Serinin anahtar kelime sabit olması, değerlerinin sabit dönem yani baz değerine oranlanmasıyla hangi değerler hesaplanmaktadır? Sabit tutulduğuna göre karmaşık esaslı değil, dengesiz değil, finansal değil, artırıcı değil. E şıkkı ne? Sabit esaslı indeks doğru cevap. Evet, bu ünitenin de sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum.